Selamun Aleyküm erenler ve dahi erenleri görenler. Aşkın sırrına vakıf olanlar, aşkın sırrını tadanlar ve dahi arayanlar. Aşk hem en büyük dert hem de en büyük dermandır. Bu aşka giden yolda en büyük düşman şeytandır.
Allah Teala kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Semud kavmini ve bu kavme gönderilen Hazreti Salih Aleyhisselam ile bu kavmi Allah Teala'ya ortak koşmamaya davet etmiştir. Onlar ise bozgunculuk yapıp zorbaca davranmaya devam etmişlerdir. Hazreti Salih Aleyhisselam onları tek bir Allah'a davet ettiği halde onlar onu dinlememişlerdir. Ona düşmanlık etmiş ve Allah Teala'ya baş kaldırmışlardır. Ta ki onları o korkunç ses ve gürültü yakalayana dek, sanki hiç yaşamamışlar gibi yok edilinceye dek. Nitekim Hud suresinde Allah Teala Semud kavmi ile ilgili bize şöyle seslenmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki: Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı ve sizi orada yaşattı. O halde ondan mağfiret isteyin, sonra da ona tövbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir. Dediler ki: Ey Salih! Sen bundan önce içimizde ümit beslenen birisiydin. Şimdi babalarımızdan taptıklarına tapmaktan bizi engelliyor musun? Doğrusu biz, bizi kendisine kulluğa çağırdığın şeyden ciddi şüphe içindeyiz. Salih dedi ki: Ey kavmim! Eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerindeysem ve O bana kendinden bir rahmet, peygamberlik vermişse buna ne dersiniz? Bu durum karşısında ona asi olursam beni Allah'tan, onun azabından kim korur? O zaman siz de bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın. Allah'ın arzında yesin, içsin. Ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi bir azap yakalar. Hud suresi ayet 61-64. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kavmi ondan bir mucize olarak kayadan deve çıkarmasını istemişlerdi. Hazreti Salih Aleyhisselam da onlardan iman edeceklerine dair söz aldıktan sonra namaz kılmış, Allah'a dua etmiş ve mucize olarak büyük bir kayadan bir deve çıkmıştı.
Allah Teala'nın dilemesiyle Hazreti Salih aleyhisselam mucize gerçekleştirmiştir. Fakat yine de pek azı iman etmiş ve kafirliklerine devam etmişlerdir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fakat Semud kavmi o deveyi ayaklarını keserek öldürdüler. Salih dedi ki, yurdunuzda 3 gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalanlanamayan bir tehdit idi. Emrimiz gelince Salih'i ve onunla beraber iman edenleri bizden bir rahmet olarak azaptan ve o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. Zulmedenleri o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Sanki orada hiç oturmamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi gerçekten Rablerini inkar ettiler. Yine bilesiniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. Hud suresi ayet 65-68. İşte peygamberleri onları Allah Teala'ya ortak koşmamaları ve hakkı tanımaları konusunda doğru yola davet etmiştir. Oysa onlar inanmamış ve sonunda helak olmuşlardır. Nitekim Allah Teala kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Lut kavmini ve bu kavme gönderilen Hazreti Lut aleyhisselam ile bu kavmi Allah Teala ortak koşmamaya davet etmiştir. Onlar ise o güne kadar dünya üzerinde bir sapıklığı, eşcinselliği uygulamış, zorbaca davranmaya devam etmişlerdi. Hazreti Lut aleyhisselam onları tek bir Allah'a davet ettiği halde onlar onu dinlememişlerdir. Ona düşmanlık etmiş ve Allah Teala'ya baş kaldırmışlardır. Ta ki onları o korkunç gün yakalayınca, üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar yağınca, sanki hiç yaşamamışlar gibi yok edilinceye kadar. Allah Teala Lut kavmi ile ilgili bize Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber vermektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun ki elçilerimiz melekler İbrahim'e müjde getirdiler ve selam sana dediler. O da size de selam olsun dedi ve hemen kızartılmış bir buzağı getirdi. Ellerini yemeğe uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içine bir korku düştü. Dediler ki korkma, biz melekleriz, Lut kavmine gönderildik. O esnada hanımı ayaktaydı ve bu sözleri duyunca güldü. O da İshak'ı, İshak'ın ardından Yakup'u müjdeledik. İbrahim'in karısı olacak şey değil. Ben bir koca karı, bu kocam da bir ihtiyar iken çocuk mu doğuracağım? Bu gerçekten şaşılacak bir şey dedi. Melekler dediler ki, Allah'ın emrine mi şaşıyorsun?
Ey ev halkı! Allah'ın rahmeti ve bereketleri sizin üzerinizdedir. O övülmeye layıktır, iyiliği boldur. İbrahim'den korku gidip kendisine müjde gelince Lut kavmi hakkında adeta bizim ile mücadeleye başladı. Hud suresi ayet 69-74. Çünkü Hz. İbrahim aleyhisselam inkarcılara gelecek umumi felaket ve azaba Hz. Lut aleyhisselam ile ona inananların da uğrayacaklarından korkuyor. Bu sebeple azabın kaldırılması için ısrarla Allah Teala'ya yalvarıyordu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İbrahim cidden yumuşak huylu, bağrı yanık, kendisini Allah'a vermiş biriydi. Melekler dediler ki, ey İbrahim, bundan vazgeç. Çünkü Rabbinin azap emri gelmiştir ve onlara geri çevrilmez bir azap mutlaka gelecektir. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onların yüzünden üzüldü ve onlardan dolayı içi daraldı da bu çetin bir gündür dedi. Hud suresi ayet 75-77. Meleklerin genç delikanlılar şeklinde geldiğini gören Hz. Lut aleyhisselam onları insan sanmış ve kavminin onlara tecavüz etmesinden korkmuştu. Çünkü Hz. Lut'un aleyhisselam kavminde cinsi sapıklık yaygın idi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lut'u da peygamber gönderdik. Kavmine dedi ki, sizden önceki milletlerden hiçbirinin yapmadığı bir fuhşu mu yapıyorsunuz? Çünkü siz şehveti tatmin için kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere yanaşıyorsunuz. Doğrusu siz taşkın bir milletsiniz. Araf suresi ayet 80-81. Lut'un kavmi koşarak onun yanına geldi. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Lut, ey kavmim, işte şunlar kızlarımdır. Onlarla evlenin. Sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu dedi. Hud suresi ayet 78. Dediler ki, senin kızlarında bizim bir hakkımız olmadığını biliyorsun ve sen bizim ne istediğimizi de bilirsin. Lut, keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı veya güçlü bir kaleye sığınabilseydim dedi. Melekler dediler ki, Ey Lut! Biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmını ailen ile yola çıkıp yürü. Karından başka sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap şüphesiz ona da isabet edecektir. Onlara vaat edilen helak zamanı sabah vaktidir. Sabah yakın değil midir? Emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbinin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değillerdir. Hud suresi ayet 79-83. İşte peygamberleri onlara Allah Teala ortak koşmamaları ve hakkı tanımaları konusunda doğru yola davet etmiştir. Oysa onlar inanmamış ve sonunda helak olmuşlardır.